Evet arkadaşlar, az önce, şaka yapmıyorum, tam az önce bak, tam az önce şu an saat hatta 2-3 geçiyor. 4 seviye Flash Punk çıkarttım. Yani Flash Punk yani. 4 seviye. Yuh, hiç beklemiyordum. Ben yani kızgın palyaço falan verir diye düşünüyordum. Çark geldi oyuna özel. Yuh ya, 4 seviye Flash Punk yani. Şimdi gitti de. 4 seviye Flash Punk. Yani dalga mı geçiyorsun? Bakın seviye 4, güç 100, Flash Punk. Yani az buz değil, Flash Punk. Yuh yani. Valla seviye 5 yapmak tabii ki 2 milyon falan istiyor ama hiç beklemiyordum. Bir de çarpı 2 puan, minimum seviye 5'miş. Ama yani hiç beklemiyordum cidden. Yani bir anlık videoyu açtım hemen çıktı diye. Şuradan ben hemen bir de ücretsiz şarkı çevireyim, geliyorum. Hemen çevirelim çarkımızı arkadaşlar. Hızlıca. O yani tamam, enerjim var olsun. Buradan illaki çok kötü şeyler gelir biliyor musun? Tamam, buradaki 2 lira da olsun ya. Yani. Valla. Tabii bunu 5 seviye yapmam yıllar sürecek. Şu an 83.000 coin'im var. Ta bir 432 kart nasıl çıkaracağım? Oho. Valla. Bir 5 seviye olsaydı ama etkinlik karakteri ya. Neyse bunu geç. Görevleri de boş ver. Da etkinlik başlamış. Tamam boş ver onu. Hemen oynayalım. Bir de şu an donuyor. Donmuyor da biraz uzun sürüyor açılması falan. Etkinlik karakteri minimum seviye 5 diyor galiba. Benim seviye 4. Neyse girelim hızlıca. Yani bu kadarını beklemiyordum yani. Diyordum böyle güzel bir karakter çıksın, öyle sıradan gelmesin de. Ya bu kadar da değil. Yani çünkü Flashpunk yani. Açtık işte.
Klan lideri çıktı. Bunun gücü bir de 100, onunki 87 falan ya.
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor.
Vallahi
Zamanlaması iyi olan vuracak. İlk gol geldi.
galiba kolay bir şekilde şey yapabileceğim.
İlk tercih süper. Buz parçalandı.
Yenerim diye düşünüyorum.
İyi kurtardı. Gol, gol, gol.
Baksana şunun güzelliğine.
Kale büyüdü. Gol işte.
Maşallah yuh, ne kadar zıplaması var.
Büyük kale golü. Havadan vurdu.
Tabii ben leş gibi oynayabilirim.
Top iki taraf arasında gidip geliyor.
Ama yani bilmem, belki de %1 şanslı.
Sub-Zero maalesef kendi kalesi. Maç basket coş açtı.
Çünkü hep zaten önceki videoda da gördünüz.
Her şeyi kurtarıyor.
Leş gibi ödüller.
Her şeyi.
5 tane yetenek paketi vermişti 2 kere.
Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor.
Yani.
Allah'ım bu nasıl savunma?
Ama bu bayağı düşük bir şanstı bence.
Yerden sert vuruş. Zıp zıp zıplıyor. Rakibin işi zor.
Maşallah şu karakterin zıplayışına bak ya.
İyi vurdu. Anlaşılan oyuncular süper güçle gol.
Kale kadar zıplıyor resmen.
Top ağlarla buluş. Rakibini gizlenerek şaşırtmaya çalışıyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Büyük kafa kullandı ve şimdi sağ top kendi ağlarında.
Üf ya, çok iyi karakter vallahi.
Kafa vuruşu geldi. Golü üstten arıyor. İşte gol! İşte gol!
Zıplayınca uçuyormuş gibi hissediyorum artık, biliyor musunuz?
Kafası golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı.
O kadar şey ki çünkü.
Maçı yarıladık.
Çok fena zıplıyor.
Süper bir gol! Bu fark kapanabilir. Gol! Ayağının içiyle vurdu. Orta direğe vurdu ve gol! Ve gol! Güzel şut.
Donmasının nedenini biliyorum aslında çünkü şu anda videoyu çekerken video yüklüyorum.
Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı.
Normalde videoyu çekmeyecektim.
İyi vurursa gol olur.
Çünkü böyle bir şey olacağını tahmin etmiyordum.
Vurdu ve gol!
Ama oldu. Hatta ben işlemleri çarkı gösterirdim nasıl bir çark olduğunu falan eğer bunun çıkacağını bilseydim.
Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Top direği yaladı. Adeta bir asker gibi. Yok böyle bir gol.
Önemsiz bir şey diye geçiştirmiştim.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Çok iyiymiş.
Topu kafasında sektiriyor. O nasıl bir şut?
Seviye aslında böyle 500 gen biriktirip, gerçi 500 bin galiba, böyle 1 milyon verseydi bir 1000 gen biriktirip 5 yani seviye 5 yapmak için 432 de kart istiyordu bir de.
Yerden yuvarladı. Gol, gol, top filelerde. Maç bitmek üzere. Maçta son 5 saniye. Süper kurtarış.
Doğru. Üf ya, şuna bak.
Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir.
Şimdi tabii ki reklam çıkacak.
Düdükle birlikte maç bitiyor.
Bakalım.
Goller arka arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu.
Aa, çıkmadı. Neyse. Flashpunk'a bir kart falan eklemem gerek ama. Ya 100 taraftar alıyor çünkü. Flashpunk'a değil, menajere de şey yapmam gerek. Ya 200 taraftar alıyorum çünkü. Böyle olmaz. Şimdi bir çıkalım.
Şimdi oyundan mı atacak? Niye böyle oldu dondu? Ha, 690 kart diyor. What? Alt oyundaki bug'a bakın. Bug'a bakın. Bu nasıl bir bug'dır? 10. seviye paketten 610 tane kart çıkıyor. Flash Punk'a veriyor hepsini. Bu nasıl bir bug'dır? Allah'ım bugün çok şanslı günümdeyim. 345 bu nasıl bir bug'dır? 10. seviye paketini vermemişti. Şimdi 600 kart çıktı içinden. Flash Punk'a veriyor hepsini. Ya bu nasıl bir bug'dır? Kartları tahminen vermez diye düşünüyorum. Yoksa kaç tane kart? 600. Ha evet işte eksi. Eksi tamam geç geç. Bak oğlum bu nasıl bir bug'tı? Flashpunk'a hiç vermedi aslında. Ama öbürlerine verdi. Ha, öbürlerine zaten verecekti. Flashpunk'la ilgili bir bug oldu. Ya 2 saat bekleyecek miyim geçmesin gerçekten? Aslında Flashpunk'a hiç kart vermedi. Sıfır. Bu nasıl bir bug'tı ama gerçek olsa çok fena olurdu. Böyle bir bug hiç görmemiştim ben vallahi. Flashpunk'un hiç kartı yok. Aynen. O nasıl bir bug'tı abi ya? Düşünsene gerçek oluyor. Yuh. Şunları satalım zaten Robotnik yok bende. Artık oyun kafayı falan yedi. He dün de bir şey açtım. Sihirdara falan şeyler. Sihirdar olsun ki de onları ekledim. Yuh be düşünsene böyle 600 tane kart veriyor. Bedavaya. Tabi sonradan olmaz diye düşündüm ve olmadı evet. Çünkü baya yani bir tek para biriktirmek kalıyor seviye 5 için. Çünkü 600 kart da az buz değil. Yani ultra paketten 200 çıkıyor zaten ya da 250 bilmiyorum. Neyse bir maç daha atalım. Sonra videoyu kapatırım.
Zor bir maç olacak.
Hiç de uyumuyor.
Süper güçler maçın kaderini değiştirecek.
Uyuyor da. Yani kolumda oyunun en başta kariyerden bedava aldığın o Siren kol var.
Ve zorlu mücadele şimdi başladı. Havadan vuruş. Güzel bir kafa vuruşu. İşte bu kadar.
Neyse.
Gol geliyor. Kale büyütüldü. Gol mü?
Evet çok şanslıyım bugün.
Hayır.
Adam çok şanslısın dedi.
Büyük kaleye gol atması gerek. Büyük kafa zamanı. Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Zaten büyük kafa olacağım ben de. Yani boyutu o kadar büyükmüş ki.
Sahada çok hareketli bir oyuncu var. İnanılmaz bir gol.
Şimdi görünmezliğin avantajını kullanacak.
Yani Antik Golem'in birinci seviyesinden daha fazla mıdır bilmiyorum.
Küçük kaleye özel gücü kullanıldı.
Belki de daha azdır da Antik Golem'i çok istiyorum ben.
Bu nasıl zıplamak?
Ama veya o siber komutan da olur.
Üstten gol peşi. Süper güçler oyunun gidişatını değiştirdi.
O yani o karakterler olacak böyle sahanın kalesini değiştiren falan.
Ağları deldi. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu aman Allah'ım, gol gol gol.
Ama işte onun için dediğim gibi öbür videolarda da demiştim. Yüklü bir miktar parayı yatırmanı istiyor.
Süper güçler hala gol gol gol.
Direkt yani böyle bir 100 lira gibi bir şey.
Direkt geçit vermiyor.
Ben 5 lirayla aldım belki de onun bir seviyesini.
Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Panter ve gol!
Baksana ne kadar oynanışı da çok rahat geliyor.
Harika kurtardı. Maçı yarıladık. Top ağlarda ve gol! Gol olup yağıyor.
Şeref golü attı adam bence.
Top ayak, Allah'ım gol!
Daha atamaz. Daha gol şansı vermem. Biraz da donuyor.
Havadan vuruş.
Çünkü video şu an gidiyor.
İnanılmaz bir gol. Nefis. Mükemmel bir gol.
YouTube'a.
Müthiş karşıladı. Oyuncu çok hareketli. Gol, gol, gol. Maçın son 30 saniyesi. Süper güçler hala. Peşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Topu havada tuttu. Kendi kalesine attı.
Ben şey diyordum çark çevirirken.
Oradan golü var.
Bir de düşünsene Galaxar falan geliyormuş.
Sürekli zıplayarak kafaları karıştırıyor.
Belki Galaxar daha iyidir bilmiyorum ama Flashpoint bayağı iyi bir karakter, onu biliyorum.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Videolardan falan.
Direkt geçit vermiyor. Zıp zıp zıplıyor.
Galaxar belki de 1000 katı iyidir bundan.
Gol geldi.
Bilmiyorum.
Gol geldi.
Galaxar da iyi galiba ama.
Son 10 saniye. Gol, gol, gol.
Bu 17 gol çarpı 2 çarpı 3 hiçbir şey kullanmadım.
Golü engelledi.
Sadece bir tane şeref golü verdik adama yalnız.
Gözler artık gol.
Adamın üzerine zıplayarak direkt gol atabiliyorsun.
Son saniyede gol. İnanılmaz bir gol. Nefis.
Şu ama en çok şaşırtan şey yani o bug oldu. Zaten 690'lık 10. seviye paketi açınca şaşırdım yani. Dedim 690 nasıl çıkıyor? Dondu da orada. Öbürlerini eksi saymadı. Çünkü zaten 10. seviye paketi verecekmiş. Oyun başlamadan ben direkt oyuna girdiğim gibi videoyu açmadan çarpı 2 demiştim videoyu izleyip.
Hakem maçı bitirdi.
Bir tane vermişti 10. seviye paketi günlük ödülü. Onu şimdi verdi. Neyse ve donuyor. Ha tamam. Donuyor diyorum işte. Gelmedi reklam.
Maç
Reklam çıkacak. Evet. Kapatalım bunu.
bitti. Bu kadar fazla gol yiyen oyuncu için tehlike çanları çalıyor.
Rövanş. Harbi. Ha zaten kendi iptal etmişti onu. Dedim atalım da hem videoda uzar. Ya şimdi bu dolu nasıl oldu böyle geriye gitmiş kırmızı olan şeyi. Ha şimdi geri oldu. Neyse o zaman. Bu şanslı videodan da bu kadar olsun. Bu güzel videodan. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu like ve yorum atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Hoşçakalın.